Alsana. Şu kepçeyi al.
Bir daha sağa gidecek.
Aynen onu al.
Bir daha sola gelecek, öyle kolay çıkar mı? İbne bak. En son iskelet.
Tabii hadi bak vallahi birbirimize şimdi şey alacağız ha.
Ha geldi.
Hadi Oktay abi. Bir tane aynası geldi. Abi sakin. Hiç kasma. Giderse de gitsin biraz.
Buradan kuyruktan alalım ya. Biraz
Kuyruktan sokamazsın abi.
Sen öbürüne yetiş gerçi.
Kafadan sokacaksın.
O ona yeter. Öbürüne baksan. Öbürü de gelirse şey yapın.
Gel abi git biraz geriye.
Abi biraz geri git. Sen geri git. Hayvan gelecek. Geri git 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 abi.
Sen gel.
Git abi, biz görüyoruz. Git geri biraz daha.
Boşluk vereceksin abi.
Git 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 git. Boşluk var şimdi. Boşluk var. Sal sal abi sal. Sal içinde. Tamam.
Haluk abi biraz Haluk abi biraz hızlı onu çıkarın da buraya gel Haluk abi.
Aa. Hadi hadi. Çıkarın abi hemen onu oradan.
Of.
Çok sağ olasın. Çıkar hemen bakalım, Oktay'ınkini de alalım.
Hadi Oktay abi de geliyor.
Tamam.
Çabuk çabuk geliyor bak hayvan. Hemen alın.
Ben iyice yordum.
Yoruldu zaten.
Kaldır abi.
Hayır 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 hayır.
Misinadan kaldır. Kulağından tut kaldır. Alalım onu da.
Hadi Oktay abi inşallah.
İnşallah.
6 kilo var işte.
Bakayım.
Oltaya dikkat et, oltaya dikkat et.
Oo güzel.
Biraz da boşluk verin.
Abi hadi rast gelsin. <laughs>
Aynen da sürü geldi bak sen.
Çek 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 çek.
Sen fotoğraf çekiyorsun. Atsana belki balık yakalayacağım.
Abi onunkini de alalım da.
Alırız ya balığı. Sen fotoğrafla mı alacaksın onu? <laughs> At, sürü geldi çünkü.
Abi
Aynen balık varken atın yani.
sen çeksene kardeşim. Devam et arkadaşı, ben de atayım.
Sürü geldi çünkü. Bak biz takmadık şeyi.
Devam et, çek.
Yine yanlayacak noktaya.
Aynasını falan al. Hayır hayır.
Bunu alın öyle.
Şuradan dik çekiyordum ya, dik çekmeye devam et.
Bunu koy. Benimki daha büyük.
Suda gözüktüğü zaman da göster.
Daha büyük.
Düşürme de.
Oktay daha çıkmadın mı?
Daha büyük.
Biraz açıkta ben çok oyaladım ama. Sen yakındaydın diyor.
Evet. Sağ olasın kardeşim.
Gördün mü? Geriye kaçma.
Aynı anda bastı ya.
Aynı anda sürü geliyor zaten.
Evet.
Ha. Bir şey yok, bir şey yok. Buraya kadar geldiyse gelir o.
Dur bir saniye şu oltayı kurtarayım ben oradan.
Aa,
Çekeyim kenara.
Karanlık bir yakalanmayalım.
Kardeş çektin mi sen onu bir de?
Ya aldım aldım.
Ben çektim aldım sana da atarım abi.
Videoları atarım ben.
Sağ olasın abi. Peki İbo'ya at da koşa koşa gel. At İbo'ya hemen.
Ben hemen çektim abi seni zaten.
At İbo'ya hemen. Gel kafası gelsin.
Geldi. Haluk abi. Daha küçükmüş be.
Geldi geldi. Evet. Onun kadar var ya, aynı sürü ya. Aynı boydur o. Ben sana söyleyeyim. Aynı boydur o.
Aynı boydur evet.
Aynı sürünün hayvanı ya.
Aynı familya.
Aynı aynı. Aynı geziyor bak.
Hadi inşallah.
Ne var ne var?
Allah Allah.
Şurada sert yapıp toparladığım var.
Balık kalamasız aramazsın zaten abi. Ya mecbur kalamasın bunu. Balık cinsi atıyor kalamayı.
Şimdi suyun altına girmesin abi.
Gene yana gitsin, yandan aldı kolay olur. Gelecek bu tarafa.
Gelecek gibi gel.
Bir kere çıktı, bir kere daha çıktı mı tamam. Bayılacak abi.
Geliyor geliyor. O tarafa gel.
Daha bu tarafa gelecek olanı.
Su üstüne bir yatsın zaten, çıktı mı yatacak zaten o.
Evet. Tamam abi gel.
Dedim sana bir daha bu tarafa.
Abi gel suyun altına girmesin.
Bu güzel bence ya.
Bir aynı ya.
Aynı bence ya.
Bence güzel. Hayvan çünkü.
Çıksın da. Hadi bismillah.
Oo, gözüktü.
Hadi bismillah.
Çek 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 çek.
Haydi bismillah.
Tamam abi bayıldım.
Su
Aynı bak.
Bayıldı bayıldı.
üstüne çıktım zaten ki salıyor kendini, bayıltıyor.
Al şuranın içine.
Hop.
Boşluk var. Tamam. Hadi rast gelsin.
Yardım edeyim mi abi? Maşallah.
Al abi çek. Kolum ağrıyor.
Eyvallah.
Aynen. Neyse bayramdan sonra biralarını içeriz artık. Rastgele.
<laughs> Haluk abi ya. Oruçken bir ayı düşünüyor
Bence bunun 7 kilosu
Oruçlu.
ya.
var ya.
Oruçlu bak daha büyük diyorum sana abi. Gelişinden belli.
7 kilosu var onun.
10 kilo.
Ha, daha büyük çünkü kamışı asıldığından belli.
Aynen ya.
Bu mu?
10 kilo, 10 kilo.
Bu 8 kilo ya. En az 8.
7 var burada, 8 yok abi.
Evet.
8'in üstünde balık ya.
Götürür zorlar.
Aynı anda bastı çıkardı.
Aynen.